Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Survivor Pass Vol on beş birinci hafta görev yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Tek bir maçta halledebileceğiniz şekilde, e, hızlı bir şekilde her yeri göstereceğim arkadaşlar. Bu arada sezon karakteri çok güzel arkadaşlar ve yeni sezonu nasıl buldunuz onu da yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Buradan hızlıca üçünü de alalım arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan görev yerlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Paradiso. Akinta haritasındaki Paradiso bölgesine geleceğiz. Şu botu vuralım hemen. Bu Paradiso bölgesinde arkadaşlar böyle L şeklinde binalar var arkadaşlar. Burada maskeler çıkıyor zaten. Ee, her binada iki üç tane, hani ba-, bazılarında dört taneye kadar çıkıyor arkadaşlar. Buradan hemen bu maskeleri topluyoruz. Bunlardan toplam beş tane almamız gerekiyor. Bu binanın içerisinden iki tane çıktı. Hemen şöyle gidelim. Bu L olmayan hani aralardakilerden de çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama genelde L şeklindeki binalardan çıkıyor. Buradan şu ikisini de alalım. Ve buradaki görev yerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar Paradiso'dan hemen çıkar çıkmaz hemen burada evler var. Buradaki iki katlı binalardan arkadaşlar e, bu ku, kağıt ku şeyini, turnayı alabilirsiniz arkadaşlar. E, yani illa bu Paradiso'nun altındaki evlerde yok arkadaşlar. Bu iki katlı tüm binalarda e, çıkıyor. Akinta haritasındaki iki katlı tüm binalarda neredeyse var arkadaşlar. Hani bir binada yoksa diğerinde garanti çıkıyor arkadaşlar. Bundan böyle beş tane toplamamız gerekiyor. İki tanesini buradan bulduk. Ee, diğer iki tanesini de şuradan alacağız arkadaşlar. Yani video uzamasın diye beşinciyi de karşı eve gitmeyeceğim. Buradan gördüğünüz gibi buradan da kağıt turnayı alıyoruz. Ve bir de üst katta kağıt turnamızı alıyoruz arkadaşlar. Neredeydi bu? Heh, burada. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. İkinci görev yerimiz de bu şekildeydi. Şimdi sırada son görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, burada ise Shoreline bölgesi. Ee, burada arkadaşlar bakın böyle bir çadır gibi, bir bina gibi bir değişik bir şey var arkadaşlar tahtadan. Bunun içinde arkadaşlar birer tane, ikişer tane çıkıyor. Ee, bunları toplayacaksınız arkadaşlar. Toplam beş tane olması lazım. Bakın burada üçüncüyü alıyoruz. Dördüncüyü de alıyoruz. Son olarak şuradan bir tane daha alıyoruz. Ve arkadaşlar e, Survivor Pass Vol on beş birinci hafta görev yerlerimizi tek bir maçta hallediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Açıklama ve yorumlar kısmında da Discord sunucumuz var. Discord'da da